Yine akşam oldu. İçimdeki gemilerin battığı saatler. Kendisini gökyüzünün hakimi sanan yıldızlar. Alaycı ışığıyla yüzüme yansıyan odamdaki gece lambasının kendisine bile faydası olmayan feri. Boş duvarda dans eden anlamsız eşyaların hayali ve olmamış şeyleri hatırlatma çabasındaki sigaramın masum dumanı. Hatıra adına. İçimdeki gemilerin battığı saatler başlarken, hatıralarıma yaptığım yolculuk, önceki hayatımın defterini dolduruyordu. Gece, sis, kasvet ve ben. Kimseyi beklemeden, kimseyi istemeden dolu dizgin yaşadık. Asi, acılı şiirimin her bir mısrasını. Bir ben, bir de suç ortağım, tek dostum, kalemimle.